R M K Marine'in Milli Savunma Bakanlığı için inşa ettiği dört adet sahil güvenlik arama kurtarma gemisinin ilki olan Dost, törenle denize indirildi. dokuz Haziran günü R M K Marine'in Tuzla'daki tersanesinde gerçekleştirilen törene çok sayıda komutan ve üst düzey bürokratın yanı sıra İçişleri Bakanı Beşir Atalay, Milli Savunma Bakanı Vecdi Gönül, Savunma Sanayi Müsteşarı Murat Bayar ve Koç Holding Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Koç katıldı.
Belirtildiği gibi Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın ilk açık deniz arama kurtarma gemisidir bu. Biraz önce İzzet Amiral söyledi. otuz yıla yaklaşan bir tarihe sahip Sahil Güvenlik Komutanlığımız ama ilk açık denizdeki arama kurtarma ve çalışmalarını yürüteceği gemimizin törenini yapıyoruz. O açıdan bu çok önemli.
üç Mayıs iki bin sekiz tarihinde ilk kaynağını yaptığımız, yedi Ekim iki bin dokuz tarihinde ilk bloğunu kızağa koyduğumuz ve Dost adını verdiğimiz arama kurtarma gemisinin toplam iki senelik bir gemi inşa süresi sonucunda denize indirilmesi münasebetiyle tekrar sizlerle beraber olmaktan dolayı büyük mutluluk duyuyorum.
Sanayi İcra Komitemizin bizlere tevdi ettiği görevlerle geçtiğimiz beş yıl içerisinde Deniz Kuvvetleri Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın ihtiyaçlarına binaen çok sayıda projemizi burada Tuzla'da özel sektör tersanelerimizde başlattık. Ve bugün mutlulukla görüyoruz ki Türk özel sektörü, Türk gemi inşa sanayi bu ihtiyaca en yetkin bir şekilde cevap verecek bir konumdadır.
Milgem projesinden sonra deniz kuvvetlerimizin ihtiyaçlarının özel sektör tersanelerimiz tarafından sağlanması amacıyla yapılan çalışmaları büyük bir takdirle izliyoruz. Sahil Güvenlik Komutanlığı için inşa etmekte olduğumuz dört adet korvet sınıfı gemiyi takiben yeni tip karakol botu, L C T ve L S T projeleriyle Savunma Sanayi Müsteşarlığımız tarafından askeri amaçlı gemi inşasında çok önemli adımlar atılmıştır.
Yapılan konuşmaların ardından plaketler verildi ve anı kütüğüne isim çakıldı. Son olarak Dost büyük bir coşkuyla denize indirildi.
Dost'un Güven, Umut ve Yaşam isimlerinde üç kardeş gemisi daha olacak. Gemiler seksen sekiz metre uzunluğunda, bin yedi yüz ton ağırlığında olacak ve yirmi iki knot hız yapacak. Ortalama doksan iki personelin görevli olacağı gemiler, arama ve kurtarmanın yanı sıra karakol, denizde yangın söndürme ile kaçakçılığı ve kirlenmeyi önleme gibi konularda da faaliyet gösterecek. Gemiler, helikopterle operasyon kabiliyetiyle üstlenebilecekleri tüm görevleri tam olarak yerine getirebilecek donanıma sahip olacak.